Çok üzüldüm. Çok üzüldüm, çok üzüldüm, çok üzüldüm, çok üzüldüm. Ne bakıyorsun be? Far görmüş tavşan gibi. Gel, gel, gel. Gel benimle mutfağa gel.
Deniz, Deniz bir dur. Dur. Ben kime diyorum bir dursana.
Efendim Melek.
Bir dur bir konuşalım.
Söyleyeceğimi söyledim ben. Artık yokum. İstediğinizi yaşayabilirsiniz.
Bu ne şimdi böyle ha? Hani sen Yağmur'a aşıktın? Hani bu sefer her şey bambaşkaydı? Niye böyle yapıyorsun şimdi birdenbire?
Yanılmış olamaz mı?
Bu mu yani? Bu kadar basit mi her şey ha? Sen kimi kandırıyorsun Deniz? Ya sen bu çocuk için hayatından vazgeçmeye kalktın. Niye böyle yapıyorsun şu an anlamıyorum seni gerçekten.
Dedim ya Melek. Yanılmışım. Benimle ilgilenmedikçe takıntı haline getirdim. Yani ortada aşk yoktu. Beni bilirsin. İlgi odağı almayı çok severim.
Evet. Ben seni çok iyi biliyorum Deniz. Şu an dilim başka, gözlerim bambaşka konuşuyor. Ya basbayağı benim yüzümden yalan söylüyorsun şu an.
Asıl sen yalan söylüyorsun. Hatta kendine bile. Ben aptal değilim Melek. Yağmur'la birbirinize nasıl baktığınızı görüyorum. İkiniz de birbirinize sırılsıklam aşıksınız. Artık ben yokum. Artık aranızdan tamamen çekiliyorum.
Benim yüzümden böyle bir fedakarlık yapmak zorunda değilsin Deniz.
İnan bana bu bir fedakarlık değil. Değil. Sen de bunu zamanla anlayacaksın.
Samanlıktan kaldıramadım, samanı da Zühtü. Ben sana yandım Zühtü. Ben sana kandım Zühtü. Lan ben deli Rukiye'yim. Kafama koyduğumu yaparım. Ah, ah. Oğlum saksı gibi oturma. Kalk lan. Ben sana yandım Zühtü.
Ne oldu Rukiye anne, düğün mü var?
Olacak Zühtü. İnşallah Zühtü. Ben sana yandım Zühtü. Ah, bak. Şuraya yazıyorsun. Melek'le yıl dönümünüz olarak bu tarihi kutlayacaksınız.
Ben ortada kutlanacak bir şey göremiyorum Rukiye anne.
Ya oğlum, sen şapşık mısın? Ha? Bak Deniz'i çanta yaptım, koluma taktım, sonra tekrar attım. Gitti lan Deniz, gitti. Melek'le aranızda hiçbir şey kalmadı artık sizi üzecek.
Ya iyi de önemli olan Deniz değil ki. Meleğin ne hissettiği.
Ya oğlum Melek'in ne hissettiği belli zaten. Sen gideceksin, kıza açılacaksın. O da sana hislerini belli edecek.
Ay Rukiye anne ya. Ya bu zamana kadar hep seninlenim biliyorsun. Şimdi kendi bildiğimi okuyacağım.
Ne yapacaksın ya?
Meleğe zaman tanıyacağım. Yani ilk adım onun atmasını bekleyeceğim.
Ha, kaçacaksın yani.
Yani.
Oğlum, vallahi sen salaksın ya. Gerçekten diyorum. Bak çocuğum, deniz anasından kurtulmuşsun. Bir düşünsene. Oğlum gideceksin, aşk hançerini Meleğin yüreğine saplayacaksın. Sana aşığım, seni seviyorum diyeceksin lan.
Yok söylemeyeceğim. Meleğin duygularından iyice emin olmasını istiyorum Rukiye anne. Ani karar versin istemiyorum.
Oğlum, Meleğin ne hissettiği belli. Bu kadar derin düşünmene gerek yok. Sen git hislerini açıkla ona ya.
Ya Melek yanlış bir karar verip de sonradan pişman olursa? Ha? Zaten kızın Deniz yüzünden kafası karışık. Bir de ben mi karıştırayım şimdi?
Esas sen duygularını açıklamazsan kafası karışacak.
Hayır Rukiye anne. Asıl ben şimdi duygularımı açıklarsam fırsatçı gibi olacağım. O yüzden söylemeyeceğim.
Yağmur, bak son defa söylüyorum. Yani siz böyle yaptığınız sürece işler sarpa sarıyor. Kim bilir daha başına ne çoraplar örecekler senin ya. Bir an önce git söyle kurtul çocuğu.
Söylemeyeceğim.
Kaçacaksın yani.
Kaçmak demeyelim ya. O biraz çirkin duruyor. Bekleyeceğim.
Bekleyeceğim. Ama ben beklemeyeceğim. Ama ben beklemeyeceğim. Gel lan buraya. Lan ben seni elime geçirmeyecek miyim? Bak ben seni ne yapacağım.
Ya Rukiye anne ne yapıyorsun? Yakışıyor mu senin koskoca mahkemeye ya?
Lan. Bak ben deli Rukiye'yim. Sen benim dediklerimi yapmazsan yemin ediyorum ben seni eşek sudan gelinceye kadar kovalayacağım. Gel lan buraya. Bana bak. Meleğe söyleyeceğim mi söylemeyeceğim mi?
Söylemeyeceğim.
Söyleyeceğim lan. Söyleyeceğim. Gel lan buraya. Parça parça yapacağım. Gel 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 gel. Gel.
Anne ne
Ya bu nedir ya? Evi, Ali Baba'nın çiftliğine çevirmişsiniz evi yani. Hayret bir şey. Ananın içine gitti yani. Misafirler falan rezil olduk.
Damat.
Ne yaptı? Ne oldu? Ne yaptı? Bir şey mi yaptı? Ne oldu ya? Nedir olay bunun? Buraya. Ah! Ah! Ne ya ne yapıyorsunuz ya? Gel lan buraya.
Necmettin yeter, evi tımarhaneye çevirdiniz.
Ana ne yaptı, ne yaptı? Bana söyle şimdi. Niye kovalıyorum ben bunu?
Ya bir masal anlattı. Sonunu beğenmedim.
Ana bu yüzden mi bu kadar efor sarf ettiriyorsun bizi?
Ya Necmettin abi sen karışma ya. Rukiye anneyle benim aramda bu iş.
Neyle karışmayacağım lan? Ter içindeyim. Artık çoktan karışım. Gel lan buraya. Oğlum gel bak düşeceğim benim şimdi.
Necmettin! Yeter bak ben hamileyim.
Gel.
Necmettin ben hamileyim, unuttun mu? Ya anne masalın sonunda ne oluyor da sen bu kadar sinirlendin?
Ya prens prensesi öpmüyor. Öpecek.
Öpmeyecek işte.
Öpecek.
Öpmeyecek.
Öpecek lan.
Öpmeyecek.
Öpecek lan.
Öpmeyecek işte.
Melike niye haber verdin? İndirecektim tam. Çık lan. Çık. Çık. Çık oğlum. Oğlum masa çizersin, masayı çizdin.
Dur.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ya bak. Sana yeter diyorum Necmettin, yeter. Ya bak.
Ana yakala. Oğlum. Oğlum. Anam ne derse yapacaksın anamın dediğini.
Necmettin. Yeter. Sana hamileyim ve bu benim psikolojimi bozuyor diyorum.
Hanım haklı. Yani onu bu gerilim hattını daha fazla tutamam. Dahil edemem onu buraya. Aranızda konuşun, halledin yani. Ayıptır ya. Gel yavrum.
Sen yetimhaneye gitmiyor muydun? Geç oldu.
Yok babacığım, gönüllü arkadaşlarım var orada. Bu akşam buradayım.
Çok iyi ettin kızım. Burada kal. Sabah ola hayır ola. Yürü. Gel bebeğim. Topla şunları.
Oh.
Biberler yandı ya.
Kafan yerinde değil galiba.
Yok canım. O method alınca öyle biberi unuttum, yandı.
Yok ya. Bence vallahi kafan yerinde değil senin. Yani terli yiyince kafana biraz böyle döndün galiba. Ama karar vermişsindir yani. Meleğe açılacak mısın lan?
Vallahi Rukiye anne. Değil terlik. Balyozla bile kafama vursan şimdilik sen o işi unut. Anladın mı? Uf!
Ne yaptın be? Kestin gel. Bak. Bence sen bu gidişle parmağını değil kafanı bile kesersin.
Ya sen gitsene başından.
Ay bayağı derin kesmişsin. Şurada suya tut bakayım.
Günaydın. Aa, ne oldu?
Günaydın.
Yok bir şey yok ya.
Elini mi kestin sen?
Yok canım. Çizildi biraz.
Dur, yara bandı olacaktı şurada bir yerde. Hı. Ver bakayım parmağını, ver. Oo, bayağı da kesmişsin. Dur dur. Yara daha da açılmasın. Dur.
Onun yarası öyle ufacık bir bantla kapanmaz. Değil mi?
<clears throat> Hı, oldu işte.
Çok sağ ol.
İyi, ben devam edeyim bari.
Yok sen zahmet etme, ben yapardım ya.
Yok yok, ben yaparım şimdi. Şunları alayım. Hı.
Yok yok sen zahmet etme. Biz onu bütün olarak atalım gitsin, boş ver.
Pardon, o kadar usta değilim.
Yok öğrenirsin zamanla.
Melek.
Babacığım?
Ne yapıyorsun kızım?
Biber doğramaya çalışıyorum baba. <laughs>
Sen ne yapıyorsun? Evin hizmetlisi o değil mi?
Babacığım elini kesti de ondan ben yapıyorum.
Önemli değil. Kötüye bir şey olmaz.
Ha, çok doğru laf hakikaten. Onun için hala turp gibi yaşıyor.
Kızım bugünlerde tepemizde bir akbaba dolaşıp duruyor. Dikkat etmek lazım.
Melek, söyle o adama onu bir tepelerim, feleğini şaşır vallahi.
Bak şu
Ay! Yeter! Baba! Anne! Sabah sabah niye kavga ediyorsunuz ya? Yeter!
Aa, kapı. Ben bakarım.
Hı, kapı. Ben de bakarım.
Aa, hoş geldin Mehtap.
Hoş geldin Mehtap.
Gel içeri.
Hoş bulduk. Çifte kumrular.
Şey benim ocakta yemeğim vardı, ben onu...
Hı hı. Çifte kumruları niye saklıyorsun?
Niye siz sevgili olmadınız mı artık?
Duyacaklar şimdi Mehtap, bir sus. Allah.
Ya bu saftirik dün sana açılmadı mı? Deniz aranızdan çekilmiş, haberim var.
Tamam bak şimdi ortalıkta ne konuşuyorsun böyle, sonra konuşuruz.
Herkesin ortasında ne söylüyorsun? Saçmalama. Sonra falan anlatamazsın. Ben sırf bunun için geldim. Yürü odana gidiyoruz. Yürü. Yürü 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 odana yürü.
Tamam dur.
Hadi hadi hadi. Otur otur hadi.
Ay dur Mehtap, Allah aşkına ne anlatacağım ki, anlatacak bir şey yok. Deniz dün bir şeyler dedi o kadar. Bilmiyorum işte.
Ay ne demek bir şeyler dedi. Kız valizini topladı, çekti gitti. Artık Melek'le Yağmur'u özgür bırakıyorum dedi, gitti.
Ya Mehtap niye böyle bir şey yapıyorsun? Hadi Deniz'in yanına gidiyoruz. Hadi kalk.
Otur, saçmalama. Otur. Aa ya kız aptal değil, anlamış işte her şeyi. Tek engel Deniz'di. O da gitti.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ha? Ya Yağmur'un ne hissettiğini ya da benim ne hissettiğimi nereden biliyorsun Mehtap?
Her şey ortada çünkü oradan biliyorum. Ay zaten sen neyin inadındasın ben onu anlamıyorum yani gerçekten.
Ben inat etmiyorum ki. Yok yok bir şey yani. Yok.
Ya sen beni delirtmek mi istiyorsun? Allah Allah. Sen daha geçen gün bana demedin mi? Çocuk bana gelip tüm aşkını itiraf edecekti. Ben engel oldum demedin mi?
Evet dedim. İyi de yaptım. Yine yapsa yine aynısını yaparım.
Ay saçmalama, yapamazsın. Yağmur gelsin sana ilanı aşk etsin de ben o zaman görürüm seni. Ellerin ayakların nasıl birbirine dolanıyor.
Ben mi?
Sen tabii. İspatlayacağım sana. Bak şimdi yağmur olup üstüne yağacağım, tamam mı?
Onu nasıl yapacaksın?
Yağmur olup üstüne yağmur olacağım işte. Elini ver.
Ha.
Melek, sana aşığım.
Tebrik ederim.
Kızım sen salak mısın ya? Aa, çocuk terfi aldım demiyor, sana aşığım diyor.
<clears throat> Tamam o zaman nasıl nazik bir şekilde reddedeyim?
Bilmiyorum, gel.
Melek. Hı.
Seni gördüğüm ilk andan beri gözüm başka hiçbir şey görmedi.
Ay geçmiş olsun. Bir göz doktoruna görün istersen.
Melek, sen ne diyorlar? Gerçekten yontulmamış bir kütüksün. Gerçekten. Uf, ama neyse zaten hiçbir türlü bu aşktan kaçamayacaksın, ben biliyorum.
Hı.
Evet. Ver elini. Melek, sen benim yıllardır beklediğim meleğimsin. Sadece ama sadece seninle dolabilecek bir boşluğa doğmuşum ben.
Yağmur. Benim Yağmur'la konuşmam lazım.
İşte bu be! Ay biliyordum. Çünkü kimse Mehtap'ın cazibesinin karşısında duramaz.
Mehtap, boşuna heveslenme.
Ne oldu?
Boşuna heveslenme. Yağmur'a arkadaş kalacağımızı söyleyeceğim.
Ya ne? Saçmalama. Ay sen demiyor muydun ya Deniz Yağmur'a aşık aşık diye sürekli? Ayrıca bir seferinde dedin ki eğer Deniz arada olmasaydı ben de Yağmur'a yanaşırdım dedin onu.
Hayır, hayır öyle bir şey söylemedim ben.
Söylemedin mi?
Hayır söylemedim. Hem Deniz'in çekildim demesi Yağmur'a aşık olmadığı anlamına gelmiyor, tamam mı?
Ya kız daha ne yapsın? De taahhütname mi imzalayıp versin ya, siz deli misiniz? Kız gayet gururlu bir şekilde ben gidiyorum dedi, çekti gitti.
Mehtap, o gitti diye ben bunu hemen fırsata çeviremem, olmaz. Beni tanımıyormuş gibi konuşuyorsun. Benim Yağmur'a engel olmam lazım.
Sen korkuyorsun ya. Sen gerçekten korkuyorsun. Daha önce hayatında aşka bu kadar yaklaşmadığın için devrelerin yandı senin. Bir şey oldu, ben de anlamadım.
Neden korkuyorum Mehtap?
Aşktan Melek, aşktan. Aman üf. Neyse ki Yağmur sana sırılsıklama aşık da senin bu mıymıntılıklarına pabuç bırakmaz. Seni alır, öyle bir sallar ki kendine gelemezsin.
Yağmur bir dakikanı alabilir miyim? Yağmur ne yapıyorsun? Yağmur, gördüm seni uyumuyorsun. Yağmur uyumadığını biliyorum.
Şey, biliyorsun uykum kaçınca ben uyuyamıyorum ya, hemen uyuyayım dedim o yüzden.
Yok Yağmur, önemli bir şey konuşmam lazım seninle. Bak vaktini çok almayacağım, merak etme.
Şimdi nasıl desem... <clears throat> Ben...
Evet, ne yapalım biliyor musun? Sen düşün sabaha kadar. Sabah konuşalım. Yorulduk çünkü. Uyur.
Yok, yok. Ben ne konuşacağımı çok iyi düşündüm Yağmur. Yüzüme bak. Gel, gel. Lütfen. Konuşmamız lazım yani. Yüzüme bakar mısın?
Tamam konuşalım.
Tamam.
Melek.
Baba. Babacığım.
Yatmadın mı sen de?
Yok babacığım, birazdan yatacağım.
O birazdan oldu bence. Hadi artık sen yat.
Baba, birazdan yatacağım dedim.
Kızım, bak onun yarın bir sürü işi var. Tamam mı? Uyuması lazım.
İyi geceler babacığım.
İyi geceler. Sana uykuları zehir ederim çocuk.
Bileklerimden prangalar mısınız yine? Şey ama çok sıkmayın, kangren oluyordum az kalsın.
O kadar vicdansız değilim. Yani sen de abuk sabuk şeyler yapmazsan ben de bir daha sana pranga falan takmam.
Çok iyisiniz gerçekten. Deniz yılanından kurtuldu, boğa yılanına tutuldu. Boğa Ekrem.
Evet, hala kulaklarım sağlam işitiyor. Onun için söylediklerine biraz dikkat etsen iyi olur. Hadi bakalım. İyi geceler.
İyi geceler.
Anne.
Sakın benim. Aman dikkat edin kendinize. Güzel güzel eğlenin, tamam mı?
Hadi görüşürüz.
Hadi bir tane.
Yağmur, çiftlik sağa emanet sağa bırakıyorum. Eşeklerime falan iyi bak yani.
Tabii tabii Necmettin Bey. Siz tatilinizi güzel güzel yapın.
Güzel hadi. Sana güveniyorum. Hadi oldu.
Hadi, hadi çocuklar.
Hadi canım hadi hadi.
Anneanneciğim bye bye.
Anneannesinin gülü.
Hadi görüşürüz.
Tanem hadi. Kardeşinize dikkat edin.
Tamam tamam.
Tamam mı?
Kemerini tak.
Takacağım hayatım, takacağım.
Hadi kazasız belasız gidin. Hadi.
Hoy, ha. Korktum ya.
Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam tamam. Hadi.
Hadi inşallah.
Hadi ben gidiyorum. Hadi yavrum. Hadi, hadi canım benim. Bay bay.
Ay!
Ne yapıyorsun ya? Biraz dikkat etsene.
Aa, o adam. Ay siz de burada mıydınız? Pardon ya, görmemişim.
Tabii aşkımdan gözün kör olduğu için görmemen çok normal.
Melek, söyle o adama. O adam benim için bir hiç. O yüzden görmüyorum.
Anneciğim o adam burada. İstersen kendin söyle ha.
Hayırdır? Nereye?
İçeri.
Çek, çek pençelerini çocuğun üstünden ya. Yavrum, tırmaladı mı? Ay hemen gidelim kuduz aşısı yaptıralım. Mikrop kaparsın. Hadi.
Bana bak, öyle boş boş bakma. Necmettin ne dedi sana? Çiftlikte bir sürü iş var dedi. Git o işleri hallet. Hem eşek arkadaşlarına da uğrarsın.
Gideceğim ama önce evde işlerim var, onları halledeceğim.
Bana bak, sen ona karışamazsın. Burası onun evi. İstediği zaman gelir oturur, istediği zaman çıkar. Ama senin evin değil. Sen hala buradasın. Bak, çocuklar da gitti. Hadi, hadi artık sen de. Naş, naş.
Benim burada yeni başlayan çok önemli bir işim var canım.
Ya sen şaka gibisin ya. Ama kötü bir şaka yani.
Şaka değil, gerçek. Çok mühim bir misafirim var. Kendilerini bekliyorum.
Bana bak. Burası senin garsoniyerin değil, tamam mı? Aşna fişnelerini git başka yerde ağırla.
O gelecek mühim misafirimi en az benim kadar sen de iyi tanıyorsun. Çok mutlu olacaksın, çok.
Pis! Ne yapmak istiyor bu ya?
Mehtap. Sanki kimse yok gibi ha. Geri dönelim hadi, ben Yağmur'la sonra konuşurum.
Hayır canım. Ay madem o kadar kararlısın, bu işi uzatıp ne Yağmur'a ne kendine daha fazla eziyet etmeyeceksin. Hadi.
Tamam, haklısın, haklısın. Tamam.
Seri seri.
Sercan mı o?
O ne öyle ya?
Ya bir dur.
Bunlar içeride ne yapıyorlar ya? Eşeklerle kostümlü parti falan mı veriyorlar?
Ha, Kovboy Sercan.
Yanındaki kim peki?
Burada çalışıyor. Eniştemin yardımcısı Memnun. Çok tatlı biri.
Tamam. Şimdi bak ben bu ikisini oyalayacağım. Sen de ne yapacağını biliyorsun. Biliyorum. Sercan!
Ya kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Vallahi gömleğini keserim seni ha.
Koçum, ne yövmiyesi ya? Senin bir yıllık yövmiyeni ben bir gecede garsonlara bahşiş diye dağıtıyorum.
Sercan çok ayıp ama hiç doğru değil şu an yaptığın.
Ben şaka yaptım. Şaka yaptım ben. Ya baksana ben Memnun'u çok sevdim ya. Şu tatlılığa bak ya.
Hoş geldiniz bacılar.
Ben normalde zaten hani zengin fakir ayırt etmem. Ben fakirlerle de arkadaş oluyorum.
Kolay gelsin Yağmur.
Ahmet abi sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İşler çok mu yoğun? Nasılsın? İyi misin?
Yani yoğun.
Yok be, yalan söylüyorlar. Sabahtan beri içeride eğleniyorlar. Eğlenmek yok. Bugün bitecek oraları. Bugün bitecek.
Çattık ya. Bu ne ya? Bu ne?
<laughs> Ben şey diyecektim. Acaba şöyle buralarda gezsek mi biraz?
İkimiz mi?
Yok, üçümüz.
Heh. Bu arada benim adım Memnun.
Ben de Mehtap.
Çok memnun oldum. İsterseniz size çiftliği gezdirebilirim.
Yok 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 yok. Yok, gerek yok. Ben gezdiririm Mehtap, pardon. Ben gezdiririm.
Yok olur mu öyle şey? Sercan üçümüz gezelim. Üçümüz, çünkü üçümüz gezersek onların...
Tamam, tamam anladım tabii. O zaman Memnun bize gezdirsin çiftliği.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Yağmur kolay gelsin.
İyi çalış, iyi çalış.
Ya Melek, müsaade eder misin?
Hayır edemem. Konuşmamız lazım Yağmur.
Ha. Ne konuşacağız ki?
Şaka mı yapıyorsun sen şu an? Ciddi misin yoksa salağa falan mı yatıyorsun ha?
Ne yapması ya Melek? Sabahtan beri çalışıyorum, görmüyor musun?
Akşamdan beri seninle konuşmaya çalışıyorum ama ikide bir bir yerlere kaçıyorsun. Yani bir bahane uyduruyorsun, kaçıyorsun yani benden. Anlamadım ki ben seni.
Kim? Ben mi?
Evet sen.
Ya hayır, ne alakası var Melek? Görüyorsun ki ben yoğun bir insanım ya. Burada önemli işlerim var benim yani.
Allah aşkına ne işin var şu an ha?
Yem vermedim. Eşeklere yem vermedim ki. Ne olacak şimdi?
Yağmur, Yağmur. Bak, al. Yem var, gerek yok yeme. Tamam mı?
Kim vermiş onları ya öyle? Ha. Şey, o zaman ahırı ben ahırı temizlemem lazım. Baksana oho yerler çok pis.
Hayır Yağmur. Sonra temizlersin Yağmur, tamam mı? Bak şimdi beni iyi dinle. Lütfen rica ediyorum senden. Ben uzun zamandan beri <clears throat> bazı şeylerin...
Süt! Sütünü sağmadım eşeğin vallahi. Onun şeyini bak.
Hayır Yağmur baksana. Baksana ya, yavrusu var, o emsin.
Ha.
Ne sütü? Lütfen.
Ya hepsini almayacağım işte ben.
Yağmur bak lütfen bahane uydurma artık, tamam mı? Konuşalım bak gerçekten geç bile kaldık artık.
İşte ben de onu diyorum ya. Bence de geç kaldık. Yani o yüzden sen hiçbir şey söyleme.
Ne diyeceğimi merak etmiyor musun yani?
Etmiyorum. Yani ediyorum. Ediyorum aslında da. Sen biraz daha düşünsen, emin olsan.
Dün gece de söyledim sana. Ben eminim. Ben iyice düşündüm ve eminim Yağmur.
O zaman önce dur. Beni dinle, tamam?
Tamam.
Melek, yani ben de düşünüyorum uzun bir süredir. Ve yıprandığımızı görüyorum. Sen, ben, hatta Deniz bile.
Ne demek istiyorsun?
Ben gönlümdeki bu aşk olayını biraz askıya aldım Melek. Bence biraz geri çekilelim. Zamana bırakalım. Hem Hadi annem dediği gibi zaman belki yaralarımın merhemi olur. Onu dinleyelim.
Evet. Askıya alacaksın. İsabet olur aslında. Ben de bunu söyleyecektim biliyor musun? İyi oldu.
Niye?
Sen ve ben... Bir susar mısın? Lütfen bir susar mısın? Burada önemli bir şey konuşuyoruz. Bir sus.
Kara kaçan yok.
Ne?
Kara kaçan yok,
Kara kaçan mı?
kaçmış. Kara kaçan kaçmış.
Kaç, kaç, kara kaçan kaç. Bakalım nereye kadar kaçabileceksin, kaç.
Yağsa üstüme.